Merhaba bayanlar baylar. Gösteri birazdan başlar. Sahnede bir yıldız var. Oyunculukta aldı Oscar. Kendisi kibirli biri. Kendisi ama sihirli. Baktı mı kalırsın onda aklında bir bomba patlar. Bir bildiğimiz vardı, konuşuyoruz burada. Öşenme Sindirella, öşenme Sindirella. Ama kararlı ama zararlı, hep atarlı bir mana. Yüzünde maskesiyle gülümsüyor hafifçe. Kıskanır mıydım Aldalisa? Öşenme Sindirella, öşenme Sindirella. Ama kararlı ama zararlı, hep atarlı bir mana. Yüzünde maskesiyle gülümsüyor hafifçe. Kıskanır mıydım Aldalisa?